Festebikul hayrat.
Festebikul hayrat.
Hayra yönelin, hayra koşun Allah Azze ve Celle buyurmaktadır.
Hayra yönelin, hayra koşun Allah Azze ve Celle buyurmaktadır.
Allah Azze ve Celle hamdolsun ki yaşamış olduğumuz toplumun içerisinde gözetmemiz gereken muhakkak ki yetim çocuklar vardır.
Allah Azze ve Celle hamdolsun ki yaşamış olduğumuz toplumun içerisinde gözetmemiz gereken muhakkak ki yetim çocuklar vardır.
Allah'a hamdolsun ki gözetmemiz gereken bir takım dul kadınlar vardır.
Allah'a hamdolsun ki gözetmemiz gereken bir takım dul kadınlar vardır.
Yapmamız gereken çok fazla ameller vardır.
Yapmamız gereken çok fazla ameller vardır.
Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun.
Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun.
Özellikle kardeşlerim, bu ayın içerisinde daha fazla kişinin yapması gereken iyilik kişinin anne ve babasıdır.
Özellikle kardeşlerim, bu ayın içerisinde daha fazla kişinin yapması gereken iyilik kişinin anne ve babasıdır.
Onlar ile daha fazla ilgilenin.
Onlar ile daha fazla ilgilenin.
Onlar ile oturun.
Onlar ile oturun.
Onların dertlerini dinleyin.
Onların dertlerini dinleyin.
Onların iç dünyasına girin.
Onların iç dünyasına girin.
Onların gözyaşına ortak olun.
Onların gözyaşına ortak olun.
Allah'a kasem olsun ki Allah Azze ve Celle sizin işlerinizi sarpa sardırıp sizleri yüzüstü bırakmayacaktır.
Allah'a kasem olsun ki Allah Azze ve Celle sizin işlerinizi sarpa sardırıp sizleri yüzüstü bırakmayacaktır.
Bakın, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sahabe geldi dedi ki: Eyyü a'melu efdal ya Resulallah.
Bakın, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sahabe geldi dedi ki: Eyyü a'melu efdal ya Resulallah.
Hangi amel daha hayırlıdır ey Allah'ın Resulü?
Hangi amel daha hayırlıdır ey Allah'ın Resulü?
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Salatu vaktiha.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Salatu vaktiha.
Vaktinde kılınan namazdır Allah Resulü buyurdu.
Vaktinde kılınan namazdır Allah Resulü buyurdu.
Thumma eyyü ya Resulallah.
Sümme eyyü ya Resulallah.
Sonra hangisi dedi ey Allah'ın Resulü?
Sonra hangisi dedi ey Allah'ın Resulü?
Birrul valideyn.
Birrul valideyn.
Anne ve babaya iyilik etmektir dedi aleyhissalatu vesselam.
Anne ve babaya iyilik etmektir dedi aleyhissalatu vesselam.
Thumma eyyü ya Resulallah.
Sümme eyyü ya Resulallah.
Sonra hangisidir dedi ey Allah'ın Resulü?
Sonra hangisidir dedi ey Allah'ın Resulü?
El cihadu fi sebilillah.
El cihadu fi sebilillah.
Allah yolunda cihat etmektir.
Allah yolunda cihat etmektir.
Kardeşlerim, hadisin sıralamasında gerçekten dikkatimizi çeken ilginç bir nükte vardır.
Kardeşlerim, hadisin sıralamasında gerçekten dikkatimizi çeken ilginç bir nokta vardır.
Allah Azze ve Celle kendi hakkından sonra anne ve babanın hakkını zikretmiştir.
Allah Azze ve Celle kendi hakkından sonra anne ve babanın hakkını zikretmiştir.
Cihat dinin zirvesi olduğu halde Allah Azze ve Celle anne ve babaya anne ve babaya yapılan iyiliği cihattan önce zikretmiştir.
Cihat dinin zirvesi olduğu halde Allah Azze ve Celle anne ve babaya anne ve babaya yapılan iyiliği cihattan önce zikretmiştir.
Kardeşlerim, o yüzden bu ayda eğer yapmamız gereken iyilik anne ve babamız daha fazla olsun.
Kardeşlerim, o yüzden bu ayda eğer yapmamız gereken iyilik anne ve babamız daha fazla olsun.
Onlar ile ilgilenmemiz, onlara kol kanat gelelim.
Onlar ile ilgilenmemiz, onlara kol kanat gelelim.
Allah Azze ve Celle'nin kitabında buyurduğu gibi وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ.
Allah Azze ve Celle'nin kitabında buyurduğu gibi وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ.
Onlara rahmet kanatlarınızı gerin Allah Azze ve Celle buyurmaktadır.
Onlara rahmet kanatlarınızı gerin Allah Azze ve Celle buyurmaktadır.
Onlara bu ayda daha fazla iyilik yapalım.
Onlara bu ayda daha fazla iyilik yapalım.